Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Süper Lig'in 7. haftası bugün itibariyle sona erdi. Beşiktaş Kayseri deplasmanından 3-0'lık sonuçla ayrıldı. 3 golü de ikinci yarıda buldu Beşiktaş. 56. dakikada Gedsonfernandes, 78 ve 90+1'de Immobile kaydetti. İlk 11'ine baktığımızda Svensson ve Onur'un sakatlığının ötürü bugün karşılaşmada yoktu. İki sağ bek oyuncusu karşılaşmada forma şansı bulamadı. Beşiktaş için büyük bir şanssızlık oldu. Önce Svensson sakatlandı, rahatsızlandı. Ardından da Onur rahatsızlandı ve kadroya alınmadı. Masuaku bugün kadroya alınmadı aynı şekilde. Onun yerine de Emirhan Topçu'yla başladı. El Musrati de nitekim aynı şekilde bugün o da kadroda yoktu. İlk 11'ine baktığımızda kalede Mert Günok, Rashica, Paulista, Felix, Emirhan Topçu, Gedsonfernandes, Şerendur, João Mario, Rafa Silva, Ernest Muçi ve ileride Immobile ile başladı. Tabi hafta içi Ajax maçında da bazı oyuncuları oynatmamıştı. Bazı oyuncularla başlamıştı. Orada da mesela Immobile yedekler arasındaydı. Mustafa Hekimoğlu ile başlamıştı. Orta alanda da Gedson Fernandes vardı. El Musrati vardı ve Onana vardı. Beşiktaş'ın bugünkü ilk 11'ine baktığımızda aslında herkes sol kanatta Semih Kılıçsoy'u beklerken hocanın Ernest Muçi ile başlaması. Aslında bu da bir fırsat da Ernest Muçi için. Göstereceği performans bir o kadar önemliydi. Şerendur'un aynı şekilde orta alanda göstereceği performans önemliydi. Çünkü El Musrati'den şu ana kadar istediği bir performansı alamayan Beşiktaş vardı ve orada mesela yine Salih Uçan'a şans vermeyip Şerendur'a şans vermesi, hani al artık sen de bu formayı kendini göster diye büyük ihtimal bir formayı Şerendur'a verdi. Rashica'nın sağ bek olması tabii mecburiden ötürü aslında sağ bekte denedi Rashica'yı. Onun dışındaki takım aynıydı. Yine João Mario'nun göstereceği performans önemliydi. Çünkü João Mario'dan da Beşiktaş şu anda oynadığından beri istenilen aslında performansı alamadığını söyleyebiliriz. Yani aslında bugün bazı oyuncuları hoca sahada görmek istedi. Bakalım onlar ne yapacak diye görmek istedi. Onlar şansı iyi kullanabildiler mi? İlerleyen dakikalarda konuşacağız. Maça döndüğümüzde iyi başlamayan bir Beşiktaş gördük aslında. Yani yeteri seviyede ön alan presi yapamadı. Uzun toplarla oynamaya çalıştı ama başarılı olamadı. Tabii rakip takım da Beşiktaş'ı iyi çalışmış ve uzun top oynattırmayı sürükledi. Burada da dediğim gibi başarılı olamadı. Yani Beşiktaş'ta ayağında toplu oynayamadı, pas bağlantısı kuramadı ve Beşiktaş'ın ilk yarıda isabetli şutu yoktu. 3 pozisyon yakaladı aslında ama yani onları gol yapacaksınız. Özellikle 24.
Dakikada Immobile'nin kaçırmış olduğu bir gol pozisyonu vardı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Mesela onu değerlendirmesi lazımdı. Seyir zevki yoktu maçta. Maçı alır mı diyorsun ama şu anki oyun aslında beraberlik diyebiliriz. Evet, Kayseri takımı da çok iyi bir oyun ortaya koymuyor. Ama bakıldığı zaman da Beşiktaş daha fazla biraz daha Kayseri'ye göre, Kayseri takımına göre pozisyona girdi ama değerlendiremedi. Yani bakıldığında aslında seyir zevki yok. Mücadele gücü yüksek bir maç izledik. Yani geçenki maçlarda alıştığımız Beşiktaş yoktu. Rakibi kendi bölgesine itemedi. Tempoyu yukarı seviyeye çekemedi. Mücadeleci bir maç izledik ama seyir zevki düşüktü. Özellikle Van Bronckhorst'un tabii değişik 11 ile çıkması takımı etkilemiş gibi gözüktü. Rashica'nın zorunlu bir şekilde sağ bekle başlaması, ileride etkisiz kaldığını gördük. Dizilişlerde biraz oynadığı için takım biraz sıkıntı çekti ve futbolcular Ajax maçında kalmış. O düşünceden çıkması gerekirdi aslında. Ama o maç dünde kaldı. Buraya oyuncuları konsantre etmeniz gerekirdi. Ama şu anda futbolcular iyi konsantre olamadığını gördük aslında ilk yarıda Beşiktaşlı takımın. Yani biraz daha o 4-0'lık mağlubiyetin etkisinde kalmış futbolcu topluluğu vardı. Tabi burada da aslında iş hocaya düşüyordu. Yani Ajax maçından sonra Cuma gününden itibaren takımını buraya adapte etmesi gerekiyordu. Artık dünkü karşılaşmayı unutalım. Evet, kötü bir sonuç aldık ama bizim önümüzde önemli olan bir Kayseri deplasmanı var. Zorlu bir deplasman, yine deplasmana gidiyoruz. O yüzden artık o maçı düşünmeye başlayın ve o maça konsantre olmaya başlayın demesi gerekiyordu. Ama Beşiktaş'ta takım tam anlamıyla o işin içerisinden biraz çıkamamış. Tabii yani kötü bir mağlubiyet alıyorsunuz orada. 4-0'lık gibi bir sonuçla yeniliyorsunuz ve oradan çıkamayan bir Beşiktaş takımı vardı. Özellikle tabii hani biraz daha bazı oyuncuların oynamamasından ötürü de biraz daha sıkıntı yaşadığını söyleyebiliriz. Özellikle Ernest Muçi ikinci yarılarda oyuna giriyordu ve hatta bazı maçlarda da oynamadığını gördük. Mesela geçen hafta Eyüpspor maçında kadroda yoktu. Aynı şekilde orta alanda mesela Şenendur'la başlamıyordu. Hep El Musrati, Gedson Fernandes ikilisi yapıyordu. Sağ kanatta Rashica oynuyordu. Sağ bekte Svensson oynuyordu. Bu sefer Mario'yu sol kanada atıyordu. Tabii biraz daha böyle değişik bir 11 ile çıkınca hani kadrodan 2 tane 2-3 tane oyuncu bir anda değişince tabii orada biraz daha Beşiktaş takımı sıkıntı yaşadı ama yani Beşiktaş takımının ön alanına bugün baktığınızda yani Joao Mario, Rafa Silva, Immobile ve arkada Gedson Fernandes üçlüsünün aslında Kayserispor takımına aslında çok rahat bir şekilde ön alan baskısı kurulabilirdi. Yani biraz da oyunu ileriye doğru itebilirdi. Beşiktaş takımının o gücü var ama ilk yarıda bu oyunu gösteremeyen bir Beşiktaş oldu. İkinci yarıya döndüğümüzde yani iki golü de Kayserispor'un yapmış olduğu hatalarla golü buldu.
Kayseri savunması hatalar yapmasaydı Beşiktaş gol atması biraz zordu. Çünkü o dakikaya kadar istediği futbolu sahaya yansıtamayan Beşiktaş takımı vardı. Mücadeleci bir maç oldu. Aslında iki takım da birbirini oynatmamaya çalıştı ama Beşiktaş bu direnci kırması gerekirdi. Ön alana baktığımızda iyi oyunculara sahipsiniz ve Kayseri takımı da kalitesini düşünürsek rahat bir şekilde direnci kırıp rakip bölgeye oyunu yıkıp domine edebilirdiniz. Evet, Kayseri takımının bakıldığında hani bir oyun düzeni yok, oyun anlayışı yok. Ama buna da Beşiktaş müsaade etti. Yani ilk yarıda da söyledik mesela Kayserispor takımında çok fazla bir şey yoktu dedik. Ama burada da aslında biraz daha Kayserispor zaman zaman Beşiktaş'ın istemediği futbolu oynattığını gördük. O da neydi? Geriye koşturtturdu sürekli Beşiktaş takımını. Kayseri takımı hem sürekli Beşiktaş'ı geriye koşturdu hem de oyunun boyunu uzattılar ve burada da Beşiktaş çözüm üretemedi. İki kanadı etkili kullanamadı ve kullanamadığı gibi merkezden de üretemeyen Beşiktaş takımı vardı. Rashica Mario tarafını kullanamadığı gibi sol kanadı da kullanamayan Beşiktaş oldu. Aslında sol tarafı kullanmayan, sol tarafı hiç kullanmadı. Yani hiç oradan denemediler. Aslında belki oyunun yönünü sola çevirseydi istediği oyunu üretebilirdi. Kanatları kullanamadığınız her takdirde de hem pozisyon üretemediniz hem de Immobile'yi topla buluşturamadınız. Yani uzun toplarla Immobile'yi topla buluşturmaya çalıştınız ama orada da başarılı olamadı. Yani burada aslında Beşiktaş takımı evet zaten sağ bekte Rashica bence istenilen bir performansı veremedi. Çünkü oyuncu o sağ bek oyuncusu değil. Özellikle sağ kanat oyuncusu. Joao Mario aynı şekilde performansının beklenenin altında kaldı. Yani baktınız ilk yarıda da ikinci yarıda da sağ kanattan kullanamıyorsunuz. O zaman ya biz sol kanadı deneyelim. Hem Emirhan Topçu hem Ernest Muçi belki orada bir şeyler yapıp deyip oyunun yönünü sol tarafa çevirebilirdiniz ama bunu denemeyen bir Beşiktaş oldu. Orta alandan da bugün istediği bence oyunu üretemediğini görmüş olduk. Gedsonfernandes iyi bir iş çıkardı. Özellikle rakibin savunmada hata yapması ve gidip Gedson Fernandes'in oradan topu alıp 4'e 2 idi Beşiktaş ve çok rahat bir şekilde gol attı. Ya belki de bugün Kayseri savunması hata yapmasaydı belki bugün Beşiktaş 0-0'lık sonuçla ayrılabilirdi. Burada da Kayseri savunmasının biraz daha dikkatsizliğinden ötürü kaynaklandığını söyleyebiliriz. Oyun olarak iyi olmayan Beşiktaş takımı vardı. Yani geçenki maçlarda o ligin ilk 3-4 haftasında gerçekten Beşiktaş harika bir futbol ortaya koyuyordu. Ön alanda pres yapıyordu, oyunu yıkıyordu, bir sürü pozisyona giriyordu. İştahlı oynayan, aç oynayan bir Beşiktaş vardı. Şu anda da aynı ama oyun olarak biraz daha vitesi düşürdüğünü söyleyebiliriz. Yine iştahlı oynuyor ama oyunu biraz daha vitesini düşürdüğünü söyleyebiliriz. Tempoyu bir türlü yukarı çekemediğini gördük. Mesela geçen haftaki Eyüpspor maçında da Beşiktaş biraz daha hem pozisyon verdiği gibi hem de oyunu bir türlü yıkamadığını gördük rakip bölgeye. O yüzden Beşiktaş'ın Son 2 maçtır, biraz da 2-3 maçtır oyun anlamında sıkıntı yaşadığını görüyoruz. Ama kazanmasını da bilen bir Beşiktaş oldu. Bununla beraber tabii bu maçtan 3 puanla ayrılmak önemli oldu Beşiktaş adına. Özellikle Ajax maçından sonra tekrardan bir deplasman maçına gidiyorsunuz ve Kayseri deplasmanına gidiyorsunuz. Her ne kadar da olsa deplasman maçları zordur. Yani rakip istediği kadar kötü de olsa deplasman maçları sizin için, her takım için zorluk geçer. Oranın taraftarı, atmosferinden ötürü. Ama Beşiktaş buradan 3 puanı almasını bildi. Özellikle Van Bronckhorst'un biraz daha rakip bu şekilde oynadığı zaman nasıl ben buradan işin içinden çıkabilirim? Oyun olarak bunu düşünmesi gerekiyor ve futbolcularını böyle yenilgilerden sonra hemen bir sonraki maça en iyi şekilde adapte etmesi lazım. Yoksa Beşiktaş bu anlamda biraz daha sıkıntı çeker. Hem bu maçı kazanması Beşiktaş adına olumlu oldu. En azından biraz daha o yenilgi için biraz daha silkelendiğini söyleyebiliriz ve önündeki Perşembe günü yine bir Avrupa maçına çıkacak Beşiktaş bu anlamda da iyi oldu. Burada yine bir beraberlik almış olsaydı Beşiktaş bunun biraz daha üzerinden travmasını atlatamayabilirdi. Çünkü hem geçenki maçı kaybettiniz 4-0 hem buradan da 0-0 berabere kaldığınızı düşünürsek bu Perşembe günkü maça da çok rahat bir şekilde yansırdı. Ama buradan 3 puan alması Beşiktaşlı oyunculara en azından biraz daha geçmişi unutturduğunu söyleyebiliriz. Van Bronckhorst'la ilgili söyleyeceklerimiz, yani çok fazla böyle kadroyu değiştirmeye çalışıp riskli hareketler yapmıyor. Biraz daha doğru bir 11'le çıkmaya çalışıyor. Macera aramıyor ama artık bazı maceraları da sonlandırması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Ernest Muçi çok istenilen performansı ortaya koyamadı. Evet, Beşiktaş takımı bir yatırım yaptı ama şu anda bence Muçi'den istenilen verim alınamıyor. Ta ki bir maçta Antalya maçı olması lazım. Orada çok gol atmıştı Ernest Muçi. Ya Muçi'yi ikinci yarılarda doğru zamanlarda kullanmaya bakacak ya da sürekli ilk 11 oynatıp onu geri kazanmaya bakacak. Yani Muçi ile ilgili bir çözüm bulması gerekiyor ve Muçi'nin de biraz da artık istikrar yakalaması gerekiyor. Bugün Rafa Silva biraz beklentinin altındaydı. Bunun da tabii sebebi biraz daha Kayseri takımının oynatmamasıyla alakalı kaynaklandığını düşünüyorum. João Mario bir türlü bence Beşiktaş'ın da şu ana kadar istenilen performansı veremiyor. Trabzonspor maçından bu yana beklentinin altında kaldığını söyleyebiliriz. Yani burada da mesela şu anda João Mario istenilen performansı vermiyorsa onu mesela yedeğe çekip orada Semih Kılıçsoy'u deneyebilirsiniz. Semih'i oynatabilirsiniz. Bence böyle bir çözüm üretmekte fayda var. Çünkü eğer oyuncu hiçbir şey yapmıyorsa saha içerisinde bu sefer yarın bu takım içinde tartışılmaya başlanır. O yüzden bence Mario'yu en azından belli bir ritim takıma alışana kadar, oyun sistemine alışana kadar bence orada Semih Kılıçsoy'la devam etmekte fayda olacağını düşünüyorum. Çünkü Mario'yu sol kanada attığınız zaman sağ kanada tekrardan Rashica geçeceği için o yüzden sol kanatta bence Mario yerine Semih Kılıçsoy'la başlamak daha faydalı olabilir en azından João Mario toparlanana kadar diyelim. Immobile'ye geldiğimizde yani özellikle 24. dakikada kaçırmış olduğu bir gol pozisyonu oldu kaleciyle karşı karşıya. Yani burada dünya yıldızı da olsanız, sıradan bir futbolcu da olsanız her forvet oyuncusunun o golü atması gerekiyordu. Yani çok kolay bir pozisyon, kaleciyle karşı karşıya kalmışsınız, onu gol yapmak zorundaydınız. Ama onu gol yapamayan bir Immobile oldu. Yani Immobile'den aslında o golü kaçıracak deseler inanmazdım. Evet, futbolun içerisinde bu var ama yani Immobile gibi bir oyuncunun böyle bir fırsat ayağına gelmişse o golü yapması gerekiyordu. Ama Immobile o golü atamadı ama ikinci yarıda da bir tanesi penaltıdan olmak üzere hele bir tane kafa vuruşu yaptı. İki tane gol attı. O şekilde kendini affettirdi. Yani belki bugün Beşiktaş 0-0 berabere kalsaydı Immobile belki o golü nasıl kaçırdım diye kendini yiyecekti. Ama şu anda iki gol attığı için ve takımı 3 puan aldığı için Immobile de rahat bir şekilde uyuyabilir ama o tür pozisyonları Immobile gibi bir oyuncunun kaçırmaması gerekir. Onları gol atması gerekir ve sadece Immobile değil, yani bugün dünyanın hangi forvet oyuncusu olursa olsun, amatör topçu bile olmuş olsa kaleciyle karşı karşıya kaldığı zaman o pozisyonları gol atması gerekiyor. Şerendur iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Yani Şerendur'u bence ilerleyen maçlarda daha sık göreceğiz gibi geliyor. İyi bir performans ortaya koydu. Ama birkaç maç daha görmekte fayda var. Zaten ilk oynadığı Antalya maçında da araya çok harika bir pas atmıştı. Uzun pas atmıştı. Orada da zaten aslında biraz daha kumaşını belli ettiğini söyleyebiliriz ama şu anda arka arkaya oynayacak mı yoksa her oynadığı maçta böyle fırsatlar geldiğinde iyi bir performans ortaya koyarsa Beşiktaş'ta kalıcı olarak ilk 11'de forma şansı bulabilir. Gedson Fernandes gerçekten çok güçlü bir oyuncu. Bugün de gidip ön alanda basıp oradan rakipten topu alması, oyun takibi yapması bu çok olumlu bir şeydi. Gedson Fernandes de ortaya harika bir performans koydu. Haftalardır üstüne koyarak devam eden Gedson Fernandes var. Bugün de orta sahada elinden gelen çabayı gösterdiğini söyleyebiliriz. Emirhan Topçu, Felix Udoki, Paulista ve Rashica dörtlüsüne baktığımızda Rashica da en azından sağ bekte oynadığı müddetçe elinden gelen çabayı gösterdiğini söyleyebiliriz. Mücadeleden kaçmayan bir Rashica vardı ve geri kalan üçlü Paulista, Felix ve Emirhan Topçu da harika bir performans ortaya koydu. Özellikle Emirhan Topçu da aslında bu yarışın içerisinde, forma yarışının içerisinde ben de varım mesajını verdiğini söyleyebiliriz. Yani Beşiktaş'la ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bakıldığında değişiklikler 65. dakikada Fernandes çıktı. Onana girdi. Yine Muçi çıktı. Semih girdi. 90. dakikada da Paulista çıktı. Tayyip Talha girdi. Immobile çıktı. Bahtiyar oyuna girdi ve Rafa Silva çıktı. Salih Uçan girdi. Burada Onana'dan şunu söyleyelim. Yani onu da oynatmak önemli. Özellikle Ajax maçında ilk 11'de başlatmıştı ama Onana ilk 11 oyuncusu değil. Bence sonradan Oyuna girebilecek oyuncu. Yani böyle 2-0 3-0 öne geçtiğiniz zaman öne geçtiğiniz maçlarda Onana'yı oyun alıp deneyebilirsiniz. En azından geri kazanmaya bakabilirsiniz ama Beşiktaş seviyesinde ilk 11'de oynayabilecek bir oyuncu değil. Semih Kılıçsoy'un daha fazla şans alması lazım. Özellikle dediğim gibi sol kanatta bugün ilk 11'de Semih'le başlar diye düşünüyordum hocanın ama tercihini Muçi'den yana kullandı. O yüzden Semih'e daha fazla şans verilmesi lazım. Semih'i de geri kazanmak lazım. Onu da sürekli oynatmak gerekiyor. 90. dakikada Tayyip Talha'yı gördük ama hani dediğim gibi 10 dakikalık bir performansını yorumlamaya gerek yok. Çünkü oyuncu sadece son 10 dakika kala görebildik. Yine aynı şekilde Bahtiyar'ı yorumlamaya gerek yok. Rafa Silva Salih Uçan değişikliği yine aynı şekilde 90. dakikada yapıldı. Ama şunu söylemekte fayda var. Salih Uçan'ı daha fazla şans verilmeli. Yani Salih Uçan'ı şu ana kadar hiç göremedik. O yüzden bence Salih'le daha fazla şans verilip en azından bazı maçlarda ya sonradan ikinci yarıda oyuna girecek, mesela dakika 60'lara doğru 70'lere doğru, ya da bazı maçlarda ilk 11 başlatacaksın. Mesela bugün de aynı şekilde Şerendur yerine aslında belki de birçok kişi Salih Uçan'ı bekliyordu. Ben de Salih Uçan'ı bekliyordum. Ama hoca tercihini o yandan yana kullanmayıp Şerendur'dan yana kullandı. Yani aslında Salih'i de görmek lazım. Çünkü Salih de çok yetenekli, çok kaliteli bir oyuncu. O da böyle çok kolay bir şekilde silinip atılmaması gerekiyor. Onu da geri kazanmaya bakmak lazım. Oynadığı maçlarda iyi bir performans ortaya koydu. Evet, son zamanlarda biraz, son birkaç senesinde biraz düşüşlük var ama dediğim gibi Salih gibi yetenekli, kaliteli bir oyuncuyu kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. O yüzden Salih'in de bence biraz daha forma şansının dakika süresinin artması gerekiyor. Bunu söylemekte fayda var. Van Bronckhorst'la ilgili söyleyeceklerimiz, takımla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Beşiktaş'ın Perşembe günü Avrupa'daki önemli bir maça çıkıyor. Frankfurt takımıyla oynayacak. Zorlu bir maç bekliyor Beşiktaş'ı. Onlar da şu anda ligde ikinci sıradalar. Kolay bir maç olmayacak. Beşiktaş'a şimdiden Avrupa'da başarılar dileyelim ve diğer Türk takımlarımızı da Avrupa'da başarılar dileyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız.